Minecraft modu Survival serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biliyorsunuz ki buradaki asıl amacımız bizim magma kremi falan toplamaktı ki topladık ama buraya geldiğimiz sonra hemen de buradan gitmek de istemiyorum açıkçası. Buraları böyle elimden geldiğinden fazlasıyla buraları kullanmak istiyorum. Yani belki belki işime yarar bir şey çıkar diye. Yani biraz değil, bayağı bir güçlü bunlar. Şuna geldik hemen. Alamayız ki her şey az kalsın buradan da aşağı düşüyorduk. Bunu bizim peşimizden gelmesi lazım şöyle düz bir yere. Atıyorsun atıyorsun da. Neyse şu tarafa geçelim. Yani çok da planladığım gibi gitmiyor bazı şeyler maalesef. Buraya kadar tamam. Şundan bir kurtulalım geçici. Benim hızlı bir şekilde eritmem lazım bunları ama hızlı eritem üç tane mi var? Buradan da aldık bir şeyler. Öldük. Aa kardeşim ben ne uçurdunuz orada. Neyse en azından yerlerini öğrendik. Ne yapmamız gerektiğini öğrendik. Fazlalık her şeyi ben bir atayım şuraya. Zombi eti nereye fırlatıyor? Neyse. Karışık atıyorum. Şu lazım bize. Şu kürek alsın. Çubuk at. Ok at. Bunları fırlattık gitti. Blaze çubuğu falan lazım olacak. Şunlar bir dursun. Mantarı at. Kömür. Kömür nereden geldi hiç fikrim yok ama yapacak bir şey de yok. Şunu da atalım. Kalanlar tam gibi. Öncelikle hemen başlıyoruz bakalım. Gun yapabilecek miyiz? Gun yazınca çıkıyordu normalde. Hemen bir gun. Silah bu. Şimdi balçık bulunabilir. Şunlar lazım. Bunun için ne istiyor? Ender incisi yok bu seferde. Hmm, bir dakika. Magma kremimiz var. Magma kremimiz var. Bunun için ne istiyor? Şunları yapalım. Bunlar şarjör galiba. Bunlar mermi oluyor. Oğlum bir dakika lan. Burada farklı silahları görüyorum ama bir şey olmuyor yani. Yapımını göstermiyor. Neyse. Balçık ve şey bulmamız lazım. Demek o zaman biz gece avlanmak zorundayız. Bize enderman lazım. Yeterli yemeğimiz var mı? Var. Enderman bulmam lazım. Yani me- ya mecbur gezeceğiz. Enderman bulana kadar. Ki ben bayağıdır bu modda Enderman gördüğümüzde hatırlamıyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim şu an. Ama gezersek bence Enderman bulabiliriz ya. En son Yogbox'ta Enderman gördüğümü hatırlıyorum. Burada niyeyse Enderman gördüğümü hatırlamıyorum. Ender incisi lazım. Yani Ender incisi bizim malzemelerde var mıydı la acaba? Vallahi hiç hatırlamıyorum ha. Neyse elimdeymişken şunları da şöyle patates edeyim de. Yani yemek yemektir. Yemek lazım. Deri lazım. Bir sürü şey lazım. Ama sanırım birazdan sabah olacak. Ender, e, şey, Enderman'i nereden bulacağız?
Okçular falan var. Şu acaba diyorum kuleye falan mı çıksak? Ya varsa kulede vardır herhalde ama. Yani onun sandığını bilmiyorum, olabilir mi? Sanki biz lazım olmaz diye atmışız gibi hatırlıyorum. Gerçi şunu da biz derinliklerine inemedik ki. Neyse şuraya hızlı bir şekilde çıkayım, olmadı ölür eve geri kaçarız. O malzemeler lazım bize. Ne yapıp ne edip o malzemeleri halletmemiz gerekiyor bizim. Buradan hızlı bir şekilde, hatta meşa meşaleyi de almadık ki biz. Üstünü, şunları kapatır seri çıkardık yukarı. O zaman biraz bunlarla oyalanacağız. Yapacak bir şey yok. Ender incisi yok. Hemen çık üst tarafa. Bu gitti. Örümceği de yedik. Ender incisi burada da yok. Yüksekten zor düşeceğiz zaten. Ben öyle hissediyorum en azından. Ol, oğlum bir de nokta atışı yapıyorlar şu oku, kafayı yersin. O keleş oğlum, şunu ben keleş zannettim. Ben de niye bilmiyorum ama. Lan. Seri yemek ye. Seri yemek, düşeceğiz yoksa. Şu attığı oka bakar mısın? Bak elemanın attığı oktan ateş çıkıyor kardeşim. Buraya kadar tamamız. Aha bir tane ender incisi aldık. Bana kaç tane lazım ender incisi? Tamam düştü, önemli değil. Burada başka ender incisi yok. Ya bu tarz kule ve sandıkları bu yüzden seviyorum. Şansıma güzel bir şeyler. O ne? Karpuz tohumu, bal kabağı tohumu. Alak bunları, diğer tarafta değerlendiririz bir şekilde. Bir tane ender incisi aldık. Sen nereden çıktın başımıza ya? Balık balık gereksiz. Makas da gereksiz şu an. Abi biz nasıl, neyse. Yanımıza diyorum artık süt falan mı taşısak ya? Zehirlenince kullanırız. Hay ben. Oğlum biz daha can dolduramadan biz aşağı geri düşüyoruz da. Lan en tepeye mi geldik yanlışlıkla? Şunu açaydık iyiydi. Öldük bu arada, kurtulma şansım zaten yok. Zaten kurtulma şansım yoktu ki benim orada. Neyse en azından bir tane en, ender incisi aldık. Hala mı? Ha, açlıktan gebereceğiz. Oğlum normalde ölünce açlığı fullenmiyor muydu la? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Neyse bir dakika. Hemen şuradan bir gun olarak baktığımız takdirde bize ne lazım şimdi? Balçık arayacağız bir de. Şu tamam mı? İki tane lazım bunun için. Şunun için ne gerekiyor? Nerede o? Şu, bunun için de mi lazım? Şu an tek önemli olan şey bize bir adet daha ender incisi gerekiyor. Bu da bu açıkta kanka arayacağımız anlamına geliyor.
Bir dakika, belki vardır şurada bir tane de Ender incisi. Yani o kadar şey bak. Bu da mesela Ender inci mi? Ender inci değil bu. Ender incisi. En hızlı böyle bulabiliriz olup olmadığını. Ha, iki tane varmış, çok güzel. Artık yapıyoruz demek ki silah. Gerçi bununla da bitmiyor ki, daha balçık lazım bize. O dedi harbi bence balçık gördüğümü hatırlamıyorum la. Ben balçığı nereden bulacağım şimdi? Balçık yok elimizde diyebiliyorum. Aa bak bak bir tane daha varmış burada, çok güzel. Bunu geri versen bize. En azından itemlerden birini yapabiliriz. Şuraya atayım şu fazlalıkları. At gitsin bunları. Zombi Batman hiç fark etmiyor. At gitsin, blaze'ler kalsın. Şimdi şuradan bir dakika aç bakayım sen şurayı. Şimdi bize ne lazım? Şu lazım değil mi? Bir dakika, ondan önce şunu yapmamız gerekiyor. Şunlar var. Demir külçeleri nerede? Bu değil, bir dakika. Demirleri biz nereye attık? Demirleri ben bir yere fırla. Ha, demirler burada. Hemen malzeme tekini yapalım kanka o zaman. Hemen şuradan gun dediğimiz zaman. Tamam, şöyle bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle bir adet, iki tane de bundan. Tamam, üst tarafı yaptık. Sırada ne kaldı? Sırada şu mu? Düğme lazım. Bir dakika, düğmeyi normal taştan yapıyorduk değil mi biz? Bende pişmiş taş var mı? Ha, burada var. Kalsın bir dakika. Şuradan bir düğme yapalım. Yaptık düğmeyi. Şimdi şuradan şu ikincisi için tam böyle yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki. Düğmeyi tepeye koy. Bir adet krem, bir adet de bundan. Bunu da yaptık, çok güzel. Şimdi geriye ne kaldı gun için? Geriye oğlum bunu en alttaki için normal taş. Bir dakika, üzerinde benim cam yok. Bizde normalde de cam yok ki zaten. Ben camları bir ara topladım ama camları ne yaptık ki biz? Yani tamam, camlar burada. Bir dakika, şimdi ne lazım onun için? <clears throat> Demir taş hepsi var o zaman üzerimizde. Hemen şurayı aç. Şuradan. Ee, bir dakika, bunun için de şunu yapmamız lazım. Tamam, bunu koy. Bundan bir adet gerekiyor. Şöyle tamam, bir. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, bunu da yaptık. Çok güzel. Hemen bunun devamı için. Tamam, bunu da yapabiliyoruz. Blaze e, magma kremi var değil mi? Tamam, yani yeter kadar magma kremimiz de var. Hemen şuradan şu alttakini de yap. Tamam, bunu koy şöyle. Şöyle bir. bir, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, bunu da attık. Tamam, bunu da bir dakika, bazı şeyler kaldı. Neyse, önemli değil. Ne kaldı? Şimdi bir tek balçığımız yok. Balçık hariç her şey var. Dur ben bütün malzemeleri şu sandığın içine atayım. Şöyle bir, iki, üç, dört, bir. Sadece balçık gerekiyor. Balçık nasıl bulabiliriz? Şu an onu düşünüyorum. Balçık rahat bulunabilir mi? Hızlı bulabilir miyiz balçığı? Şu an tek problemim o aslında. At buraya, camları taşı at. Şu fazlalık şunları da at gitsin. Bunlar da şu anlık lazım değil. Oku da neyse, oku geri ver. Şu küsuratı at oraya. Yemeklerin bulunduğu benim bir sandık vardı. Bura mıydı?
Gerçi yemek olarak sınırlı kalmamış ama neyse. Deri at, et at, şunu at. Tamam, kalanlar dursun. Şimdi biz balçığı nereden bulacağız şimdi? Bende balçık yok. Sandık falan mı arasak acaba? Balçığı nasıl elde edeceğimizi ben tam olarak şey yapamadım. Balçık bizi kıvrandıracak gibi duruyor. Balçık nerelerde olur? Balçık böyle yani böyle atmosferi kapalı. Yani genellikle timsahların olduğu yerde benim bildiğim balçık bulunuyor da ben timsahların olduğu alanı ben nereden bulacağım ki şimdi? O ne la öyle? Yine mi oyun yüklenmemiş? Buradan düşsem ölür müyüm acaba? Ha, oyunun şeysi bu. Tamam. Ha, pek yüklenmemiş yani yapacak bir şey yok ona. Şöyle yapacağız o zaman. Yani ne yazık ki böyle bir şey yapmamız lazım. Yani sandık aramaya devam. Ayrıca geç bir balçık bence bulabileceğimizi düşünüyorum ben. Öyle ya da böyle o balçık bulunur diye düşünüyorum ama bakalım. Sanırım bizim çok uzaklara gitmemiz gerekiyor ama oğlum buralar sanki balçıklar için uygun alan değil miydi buralar, yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Yok, tam tam olarak bölge böyle bir bölge değildi aslında ama ya belli olmaz, belki bir balçık falan bulabiliriz ya. Şu anlık bir şey diyemiyorum ama burada balçık yok. Onun creeper kafası. Olur olur, yenir omega beş. Burada normalde benim bildiğim şey olur ama ne normalde benim bildiğim burada cadı falan olur ama cadıyı göremiyorum şu an, o yüzden yapacak bir şey yok. O zaman şöyle yapalım. Bu bölüm buraya kadar diyelim. Hedefimize son bir adım kaldı. Onu bilmiyorum ne kadar sürede yapacağız. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz bir abonenizi bir de beğeninizi alırım. Hatta daha çok destek vermek istiyorum derseniz de yorum olarak da desteğinizi alabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.